Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Şok Market'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Tabii ki güncel fiyatlarıyla çekip sizlere de paylaşmak istedim. Zaten sizler de çok istiyorsunuz. Şok'un temel gıda ürünlerini de çek dediniz. Ben de sizleri kırmayıp gelip çektim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım Şok'ta ne gibi temel gıda ürünleri ve ne gibi fiyatlar var hep beraber görelim. İlk göstereceğim ürünlerden şöyle çaylardan başlamak istiyorum. Hemen şuradan başlayayım. Böyle Deren markasının fincan poşet çayı var. 25 adet var içerisinde. Şöyle göstereyim. 11 lira 50 kuruş ve burada ise Lipton markasının böyle fincan poşet çaylarından var. Bunun da fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. 25 adet var içerisinde tabii ki. Hemen burada ise yine Lipton markasının Earl Grey olanı var. Bu da 25 adet var içerisinde. Fincan poşet çay. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Ve Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı. O da böyle 25 adet fincan poşet çay. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Doğadan markasının böyle bitki çayları var. Form kiraz saplı, form kayısılı, relax papatya, bu şekilde böyle bitki çayları, yeşil çay sade, fiyatları ise 17 lira 50 kuruş ve 20 adet var içerisinde. Hemen burada ise bakın İnci markasının ıhlamuru var. Bu da böyle 50 gramlık bir ürün, fiyatı ise 26 lira. Hemen burada ise Deren markasının Earl Grey çayı var. Şu şekilde 48 adet var. 48 demlik olarak geçiyor. Bu şekilde. Fiyatı ise ne kadarmış hemen bakalım. 19 lira 50 kuruş ve Lipton markasının Earl Grey çayı var. Bu da demlik poşet çay, 100 adet var bunda da. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş ve Çaykur'un tomurcuk çayı var. Bu da Earl Grey. Bu da 125 gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı ise hemen size de söyleyeyim. 23 lira fiyatı ve Deren markasının yine tomurcuk çayı var. Earl Grey bergamot aromalı 100 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Yine Deren markasının Seylan çayı var. 400 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş. Burada ise yine Deren markasının bergamot aromalı çayı var. 500 gramlık bir ürün. Fiyatı 25 lira 50 kuruş. Çaykur markasının Altınbaş klasik çayı var. 500 gramlık bir ürün. 50, 52 lira. Ve Çaykur markasının tiryaki çayı var. Bu da 500 gramlık bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise 41 lira. Çaykur'un kamelya çayı var. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise 40 lira. Hemen burada ise yine Çaykur'un Rize Turist çayı var. 42 lira fiyatı. Lipton'un Doğu Karadeniz çayı var. 1 kiloluk böyle dökme çay. Fiyatı ise 72 lira 50 kuruş. Yine Lipton markasının farklı bir seçeneği var. Bu da 1 kiloluk dökme çay. Fiyatı 82 lira 50 kuruş. Çaykur'un Rize Turist çayından var. 1 kiloluk dökme çaylar 72 lira 25 kuruş.
Hemen burada ise Çaykur'un tiryaki çayı var. Bu da 1 kiloluk dökme çay, fiyatı ise 71 lira. Hemen Çaykur'un filiz çayı var. Bu da 1 kiloluk dökme çay, fiyatı ise 80 lira. Hemen burada ise Deren markasının demlik poşet çaylarından var. Bu da kaç adetmiş? Hemen bakalım, 100 adet. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Ve Deren markasının böyle filiz çayı var. 500 gramlık dökme çay. Fiyatı ise 22 lira 75 kuruş. Deren markasının şöyle tiryaki çayı var. 1 kiloluk dökme çay. Fiyatı ise 48 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Deren markasının harman çayı var. 1 kiloluk dökme çay, fiyatı ise ne kadarmış? 42 lira 50 kuruş. Deren markasının şöyle Rize çayı var. Fiyatı ise 43 lira 50 kuruş. Arkadaşlar bilginiz olsun. Bakın hemen burada ise şöyle şeker var. Şöyle şekerleri de göstereyim sizlere. Bor şeker şöyle göstereyim hemen. Bunun fiyatı ise 5 kiloluk bor şeker 122 lira 50 kuruş. Hemen şurada da bakın şeker çeşitleri var. Yine altın küp şekerden var. Bu da böyle 2 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de 51 lira 50 kuruş. Ve burada ise yine bor şekerin böyle küp şekerlerinden var. 26 lira. Altın küp şekerlerden var. Bunlar da yine fiyatları hemen bakalım. 1 kiloluk ürünler 49 liraymış fiyatı. Şu şekilde küp şekerler. Bunlar tabii ki böyle tek sargılı küp şeker oluyor. Yani fiyatları sargılı olduğu için 49 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada altın küp, esmer küp şekerlerden var. Fiyatları ise 40 lira. Bu da 500 gramlık. Bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle unlar var. Piyale markasının unu 5 kiloluk un. Şöyle de bir gösterebilirsem sizlere. Fiyatı ise ne kadarmış? 55 lira. Bu şekilde 5 kiloluk piyale un. Hemen burada ise bakın şöyle 2 kiloluk piyale unlardan var. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. Ve piyale markasının tam buğday unu var. Bu da 2 kiloluk 34 lira fiyatı. Şu şekilde bakın. Yine Piyale markasının şöyle irmiği var. Fiyatı 7 lira 75 kuruş, 500 gramlık ve Piyale markasının buğday nişastası var. Fiyatı 6 lira. Mısır nişastası var bir de. Fiyatı 5 lira 25 kuruş. Ve galeta unu var. 6 lira 50 kuruş fiyatı. Bunlar da böyle 250 gramlık. Bir de şöyle pirinç unu var. Bu da 250 gramlık, fiyatı ise 7 lira. Hemen burada ise bakın haşhaş ezmesi var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Arkadaşlar bakın burada ise Safya markasının şöyle ayçiçek yağı var. Bu da böyle 4 litrelik bir ürün. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. 137 lira. 4 litrelik tabii ki. Bakın burada da böyle devamı var zaten. 137 lira fiyatı, 4 litrelik ürün. Evin markasının bakın şöyle mısır yağı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da 5 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 170 lira. Yine Evin markasının bakın şöyle göstereyim hemen. Ayçiçek yağı 5 litrelik. Fiyatı ise 152 lira 50 kuruş. Ve yine Evin markasının bakın şöyle ayçiçek yağı var. Bu da böyle 2 litrelik bir ürün. Şu şekilde. Bunların fiyatları ise 66 lira 50 kuruş. Hemen bir de şöyle 1 litrelik olanlardan var. 35 lira 50 kuruş. Ve burada Leo markasının natural sızma zeytinyağı var. Bu da böyle 2 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 144 lira. Bir de yine Leo markasının Riviera zeytinyağı var. 2 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 134 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle Komili markasının natural sızma zeytinyağı var. Bu şekilde 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 112 lira. Şu şekilde göstereyim. Hemen Leo markasının natural sızma zeytinyağı var. 1 litrelik 72 lira 50 kuruş. Ve Riviera zeytinyağı var. Bu da 1 litrelik bir ürün 71 lira. Komili'nin Riviera zeytinyağı var. Yemeklik olarak geçiyor. 1 litrelik fiyatı ise 103 lira. Hemen şimdi bakliyatları da sizlere göstereyim arkadaşlarım. Şöyle buradan başlayayım hemen. Burada bakın şöyle Anadolu mutfağının yerli pilavlık pirinci var. Böyle göstereyim hemen sizlere de. Bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş. Böyle yerli pirinç. 1 kiloluk tabii ki. Hemen burada ise Anadolu mutfağının kırık pirinci var. Bu da 1 kiloluk bir ürün. Şöyle de göstereyim. Fiyatı ise 17 lira. Hemen şurada Yasemin kokulu pirinçlerden var. Bunun da fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. 1 kiloluk bir ürün. Ve burada ise yine Anadolu mutfağının baldo pirinci var. Şöyle de göstereyim. Burada böyle 1 kiloluk bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 28 lira 50 kuruş. Hemen şöyle yerine koyalım. Ve diğer ürünlere de bakalım hemen. Yine burada Osmancık pirinç var. Şöyle. Bunun da fiyatı ise 27 lira. Hemen burada ise Anadolu mutfağının baldo pirinci var. Bu da böyle 2,5 kiloluk. Şöyle de göstereyim sizlere arkadaşlar. Fiyatı ise hemen söyleyeyim 69 lira 50 kuruş. Ve Osmancık pirinç var burada da hemen. Şurada da var zaten aynısı. Fiyatı ise 64 lira 75 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Anadolu mutfağının şöyle barbunyası var. Bu da böyle 1 kiloluk bir ürün. Şöyle de göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise 40 lira. Ve şöyle yeşil mercimek var. Bu da Tat markasının 26 lira fiyatı. Şöyle. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle yine Anadolu mutfağının bu şekilde kuru fasulyesi var. Hemen onu da göstereyim. Bu da 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise nohutlar var. Nohutun fiyatı ise inmiş. İndirimde şu an 22 lira 50 kuruştan 21 lira 50 kuruşa düşmüş. Şu şekilde Anadolu mutfağının nohutu.
Burada ise aşurelik buğdaylardan var. 14 lira 50 kuruş şu şekilde. Ve hemen şurada ise Çin mısırı var. Bu da böyle 9 lira fiyatı. 500 gramlık 9 lira. Hemen şuraya da bakalım. Bakın burada ise köftelik bulgurlardan var. Şöyle göstereyim hemen. Yine Anadolu Mutfağı'nın 15 lira 50 kuruş. Ve Anadolu Mutfağı'nın şöyle pilavlık bulgurlarından var. Bunlar da 15 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise kırmızı mercimek var. Şu şekilde. Bu da 1 kiloluk, fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Hemen bakın burada ise Leo markasının natural sızma zeytinyağı var. 5 litrelik bir ürün, fiyatı ise size de söyleyeyim hemen. 352 lira 50 kuruş 5 litrelik natural sızma zeytinyağı Leo markasının ve Evin markasının mısır yağı var. Bunda fiyatı ise 179 lira, 179 liradan 170 liraya düştü. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle makarna çeşitleri var. Şu makarna çeşitlerini de göstereyim sizlere. Bakın şöyle Barilla markasının böyle kalem makarnası var. 16 lira 75 kuruş. Şu şekilde bir de şöyle burgu makarnası var. O da 16 lira 75 kuruş. Ve Barilla'nın şöyle spagettisi var. O da 16 lira 75 kuruş. Hemen şöyle lazanyası var. Barilla markasının 47 lira 75 kuruş fiyatı. Ve Filiz markasının şöyle burgu makarnası var. Bu da tam buğday unundan 350 gramlık, fiyatı ise 12 lira 12 lira 50 kuruş ve Filiz markasının ince uzun makarnası var. Fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Bu da 500 gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Piyale markasının şöyle spagettisi var. Fiyatı ise 6 lira 50 kuruş. Burada da böyle fiyatlar yükselmiş. Yine Piyale markasının kelebek makarnası var. Bu da 6 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise Filiz markasının bu şekilde spagettisi var. Bunun da fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Burada ise bakın şöyle fiyonk makarnası var. 10 lira 50 kuruş. Burada ise bakın burgu olanı var. 10 lira 50 kuruş. Hemen farklı olanlar da var. Burada ise bakın Piyale'nin ince uzun makarnası var. Bu da 6 lira 50 kuruş. Ve burgu makarnası 6 lira 50 kuruş. Burada ise bakın yüzük makarnası var. Bunun da fiyatı 6 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise kuskus var. Şöyle Piyale markasının fiyatı ise 6 lira 50 kuruş. Boncuk makarnası fiyatı 6 lira 50 kuruş. Şu şekilde göstereyim. Ve hemen bir diğer ürün ise tel şehriyesi var. Bunun da fiyatı ise 6 lira 50 kuruş. Yine Piyale markasının bir de şöyle arpa şehriyesi var. 6 lira 50 kuruş fiyatları.
Bakın bir de Piyale markasının şu şekilde eriştesi var. 500 gramlık bu şekilde 11 lira 50 kuruş ve şöyle dolgusuz mantısı var. Bu da 500 gramlık. Bunun da fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Ve burada ise Vatan markasının bezelye konservesi var. 930 gramlık, fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Bir de haşlanmış barbunyası var. O da 14 lira 50 kuruş. Bu da böyle 400 gramlık bir ürün. Bir de haşlanmış fasulye var. Bu da 800 gramlık bir ürün. 12 lira 75 kuruş. Ve yine haşlanmış nohut var. O da 12 lira 75 kuruş. Bir de 800 gramlık. Bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle Vatan markasının böyle garnitürü. Bu da böyle 560 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Bir de şöyle közlenmiş biberi var. 680 gramlık 24 lira 50 kuruş. Bir de közlenmiş patlıcanı var. 510 gramlık, fiyatı ise 12 lira. Hemen burada ise bakın şöyle dilimli mantarlar var. Hemen şöyle göstereyim. 330 gramlık şu şekilde dilimli mantarlar. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş. Bir de jenepole biberler var. Turşu. Fiyatı 13 lira 50 kuruş. Bu da 340 gramlık. Hemen şöyle Vatan markasının domates salçası var. 650 gramlık bir ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Ve yine Vatan markasının bu şekilde 830 gramlık şöyle bu şekilde domates salçası var. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Şöyle. Hemen şuraya da bakalım. Tat markasının şöyle domates salçası var. Fiyatı ise 50 lira. Bu da ne kadarmış? 830 gramlık bir ürün. Hemen burada ise Anadolu Mutfağı'nın şöyle tuzu var. 3 lira 50 kuruş bunun fiyatı. Ve şöyle bir de billur tuzlardan var. Şöyle 750 gramlık, fiyatı ise 9 lira. Hemen burada ise Anadolu Çiftliği'nin şöyle yumurtaları var. Bunlar da 15'li yumurta. Şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatları ise 36 lira 50 kuruş. Şöyle bir Anadolu Mutfağı'nın şöyle yumurtaları. 15 adet 36 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise bakın bıldırcın yumurtası var. Bu da 16 lira. Bu da 12 adet var içerisinde. Bir de şöyle organik yumurtalar var. Bu da 6 adet var. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Hemen Anadolu Mutfağı'nın bir de orta boy onlu yumurtalarından var. Omega 3 yumurta olarak geçiyor. 30 lira. Ve gezen tavuk yumurtası var. 33 lira fiyatı. Bu da onlu bir şekilde. Hemen burada ise 30'lu yumurtalar var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 59 lira 75 kuruş.
Ve Mis markasının bakın şöyle sütlerinden var. Bunlar da 1 litrelik sütler. Şöyle gösterebilirsem hemen. Bunun da fiyatı ise 13 lira. Ve şurada ise yine İçim markasının organik sütlerinden var. 23 lira 1 litrelik. İçim markasının doğal sütü var. Bu da 17 lira 45 kuruş. Pınar markasının yağlı sütünden var. Fiyatı ise ne kadarmış? Fiyatı şu an bunun yok ama şöyle var. Yağlı süt yine 16 lira fiyatı. Pınar markasının şöyle de göstereyim sizlere. Yine Pınar markasının yarım yağlı sütü var 14 lira. Sütaş markasının sütü var 16 lira. Mis markasının laktozsuz sütü var 13 lira 50 kuruş. Ve Mis markasının yağsız sütü var 12 lira 50 kuruş. Böyle içim rahat var laktozsuz süt 17 lira 75 kuruş. Ve İçim markasının çocuk devam sütü var 500 milimlik, fiyatı ise 14 lira. Yine Mis markasının çocuk devam sütü var 500 milimlik 9 lira 75 kuruş. Mis markasının 500 milimlik sütlerinden var 8 lira. Ve hemen burada ise yine Mis markasının bakın şöyle yarım yağlı sütü var. Şu şekilde göstereyim. 11 lira 75 kuruş. Hemen şurada ise bakın minik sütlerden var. Fiyatları 4 lira. Dimes böyle milkshake'ler var. 10 lira fiyatları. Pınar kilolar var. Böyle muzlu, çilekli, kakaolu fiyatları 4 lira 75 kuruş. Bu şekilde Alpella sütlü çikolatalar var. 180 milimlik. Fiyatı ise 4 lira 45 kuruş. Mis markasının böyle kakaolu sütü, çilekli sütü, bir de şöyle muzlu sütlerinden var. Fiyatları ise 4 lira. Bu şekilde göstereyim. Hemen şurada ise tek sütler var. Tek süt markasının sütü şu şekilde. Yarım yağlı bir süt. Fiyatı ise 12 lira 75 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle zeytin çeşitleri var. Şu zeytinin fiyatı ne kadarmış? 500 gramlık 28 lira 50 kuruş fiyatı. Hemen şöyle bir zeytin çeşidi var. Bunun da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Böyle biberli zeytinlerden var. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. 400 gramlık. Bir de şöyle yeşil zeytinlerden var. 19 lira 50 kuruş 400 gram. Bir de şöyle farklı bir zeytin çeşidi var. 400 gramlık fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Bakın bir de şu şekilde olan zeytinler var. 500 gramlık fiyatı ise 35 lira 50 kuruş. Bir de şu şekilde olanı var. Kuru sele zeytinler var. Fiyatları 22 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise bunlar da 500 gramlık. Bir burada da 1 kiloluk olanlar var. 40 lira. Burada ise 54 lira 50 kuruş. Bir de az tuzlu sofra zeytinlerinden var. Fiyatı ise 46 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Arkadaşlarım, sizler için şokta olan temel gıda ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.